Ya bugün Plague Inc artık nasıl telaffuz ediyor bilmiyorum.
Plugin.
Telaffuz ediliyor arkadaşlar. Ee, ve e, bunu e, arkadaşlar oynayacağım.
Herkes diye.
Bu arada arkada çok mal bir çocuk var, ona bakmayın. Şöyle bakteri diyerek arkadaşlar dünyaya virüs yayma oyunu.
<laughs>
Kolay arkadaşlar, salgın adını koyuyorum. Evet arkadaşlar, virüsümüzün adı, adı T D D G Y R F. Neyse arkadaşlar, hemen başlayalım.
Ne? T D Y G R Y F mi?
Evet arkadaşlar, virüsü nereden başlatsam?
Amerika.
Türkiye, Amerika, evet fark etmez benim için aslında.
Amerik Amerikanya.
Rusya'dan başlattım abi. Oyunun bug'ı herhalde.
Abi Amerikanya, Amerikanya.
Rusya bayağı büyük. Neyse arkadaşlar, Rusya'dan başlayalım.
Amerikanya.
Arkadaşlar Ali Berke böyle saçma sapan bir şey uydurdu. Ona bakmayın.
Amerikanya.
Evet arkadaşlar, hastalığı iki yaptık. Tüm dünyayı ele geçirmek istiyoruz. Görüyorsunuz şöyle bir görüntü var. Arkadaşlar hastalık gittikçe artıyor.
Tahta kuyek.
Görüyorsunuz on sekiz oldu. on dokuz, yirmi.
Basit bir kürek yapacağız.
Arkadaşlar yani şu an koronavirüsü dünyamızda bildiğiniz gibi yaygın.
Bunda korona koyalım.
Ama biraz da <clears throat> yani arkadaşlar kalabildiğiniz kadar evlerinizde kalın söyleyeyim. Yoksa virüs daha çok yayılır. Çok mantıklıydı. Neyse e, şaka bir yana. Bu arada oyunda e, hastamız elliye kadar ulaştı. elli altı oldu. Ölü yok abi. Ölü olmuyor şu an. Neyse devam edelim.
Ölü için
Arkadaşlar bu arada tarihi üstten görebilirsiniz. Ben biraz daha hızlıya almak istiyorum da. Ha tamam. Okeydir. Devam edelim. Şimdi diğer ülkelere bulaştım. Rusya'da beş yüz yetmiş üç oldu. Evet. Çin'de falan göremedim. Hindistan yok. Bakıyorum arkadaşlar şu an başka ülkelere. Evet. Şu an Rusya hariç. Oo, hastaya bakın. bin yüz doksan beş oldu arkadaşlar. Ukrayna içinde de yayılmaya başladı hızlıca. Kolay yanacağımızı biliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Amerika'ya da yaydık. Ee, şey Alaska'dan gitti herhalde.
Oğlum ne diyorsun?
Şu sağdan ya şuradan nasıl gidecek? Ha, ulaşım da olabilir ama arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz hastayı bir milyon yaptık.
Ya.
Arkadaşlar Rusya'nın yanlış hatırlamıyorsam yüz kırk yedi milyon nüfusu vardı.
Lan açlıktan ölüyor.
altmış altı milyona az. Rusya'nın arkadaşlar tüm nüfusunu herhalde hasta ettik. yüz altmış milyon şu an durdu öyle. Abi şimdi diğer ülkelere odaklanıyoruz arkadaşlar. Kazakistan'da on yedi binmiş. Biraz daha oralara hakim olacağız. Arkadaşlar bu arada Türkiye'yi de bitirdik herhalde lan. <laughs> Va- vatanımı hepsini şey yaptım.
Arkadaşlar yetmiş beş milyon oldu.
Bakın yüz yetmiş dört milyon hasta.
Şu yap.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Çin'de de bayağı artıyor şu an. Ha, şu Avrupa'ya doğru da gitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her yer kıpkırmızı. Şu an Çin'e bakıyoruz. Oo, Çin'de de herkes bir şey olmuş. Domuz ne bağırıyor? Domuz. Arkadaşlar Grönland'ı da bitirdik. elli altı bin nüfus varmış herhalde. Onlar da gitti. Arkadaşlar dünyada şu hastalıklı yazan kısımdaki kadar insan hasta şu an oyunda. Arkadaşlar sonunda da evet Amerika'da da şu an kırmızı yanıyor. Afrika'ya şu an odaklandık. Şuraları da Arap Yarımadası'na da bakacağız şimdi. Evet burada arkadaşlar işte şeyler geliyor. Ve arkadaşlar dünyayı şu an şu duruma hallettik.
Peki.
Şimdi Afrika'da son olarak.
Hallet.
Arkadaşlar bu arada bunda niye ölü yok? Onu anlayamadım. Bakın diğer ülkelere de bakıyoruz.
Arkadaşlar bu arada biraz daha arttı. Şimdi iyice yaymaya çalışıyorum. Bakın bunları. Tam sudan mı? Tamam, şuna ayır dedik. Tamam arkadaşlar, şu an <clears throat> böyle. Arkadaşlar bu arada ölümü sonunda başardık. Bakın ölüyorlar arkadaşlar şu anda. Zatürre belirtisi mutasyonu uğradı arkadaşlar. Bayağı şey uğrattık. Bayağı puanım birikmiş. Onları falan şey yaptım. Harcadım. Arkadaşlar şu an yayılmasını biraz daha bekliyoruz. Sonuçları Çin yok olmaya başlıyor diyor. Abi. Arkadaşlar tedavi bu arada yüzde elli tamamlandı. Şu an ne yapacağız bilmiyorum. Biraz daha artması lazım. Arkadaşlar bu arada virüsümüz başarısız oluyor herhalde. Yok oluyor iyice. Ya yapamadık. Biraz daha şey yapıyoruz. Arkadaşlar oyunumuzda başarısız oluyoruz. Gördüğünüz gibi ilk oyunda yani yenemedik dü- dünya kısmını. Orta Asya. He, tamam. Neyse arkadaşlar iki yüz beş milyon hasta ve iyice azalıyor. yüz otuz sekiz abi. Bolivya hükümet düştü falan. Neyse. Evet. Hastalar iyice geçiyor arkadaşlar. Şu alt köşede görüyoruz. Arkadaşlar dünyayı böyle bayağı öldürebiliyoruz. Gördüğünüz gibi yedi milyar kişi öldürdük. Dünyanın sadece bir milyarı mı kaldı şimdi? Oo, bakın arkadaşlar görüyorsunuz.
Bir milyar kişi.
Hastalık azaldı. Hastalığı tamamen dünya yendi. bir milyon kişi ama gördüğünüz gibi ölü yedi milyar arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Virüs yayma oyunu. Başlık bastırma neymiş ha. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada hasar diyor ama dünyanın hepsini öldürdük gibi yedi milyar kişi. üç yüz elli dört, yirmi üç, sıfır diyor arkadaşlar hasta. Ve zafer arkadaşlar. Dünya üzerindeki yaşamı ortadan kaldırdık. Ben de diyorum adamlar başarıyla ya bitirdi mi ama dünyayı yok ediyoruz arkadaşlar. yedi milyar kişiyi öldürdük. Videonun sonuna güzel arkadaşlar, siz de indirebilirsiniz. Plague Inc oyununu görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.